Şimdi bugün burada nasıl değişirsin anlatmayacağım. Önceden neden böyle olduğunu konuşacağız. Çünkü anlamadan değişim kesinlikle olmaz. Birçok insan hayatı boyunca şunu soruyor. Neden böyle, ben böyle hissediyorum? Her şey yolundayken neden içim sıkılıyor? Neden aynı ilişkileri tekrar tekrar yaşıyorum? Neden hep tetikteyim? Neden bundan korkuyorum? Hiç olmadık zamanda benim mesela yılandan neden korkuyorum? Fareden neden korkuyorum? Benim fare korkum vardı bu arada. Çoğu kişi bunun cevabını kişiliğinde arıyor. Ben zayıfım, ben kötüyüm, ben hassasım, ben duygusalım gibi. Ama bugün sana şunu net söyleyerek başlamak istiyorum. Sorun kesinlikle kişilik değil. Sorun sistem. Bizim oluşumumuz, bizim sistemimiz. Auramızdan, yani enerji alanımızdan bilinçaltımıza, genlerimize, epigenetiğimize bakıyor. Sorun sistemde. Kesinlikle kişiliğinize değil. Bunu bilmenizi istiyorum ya. İnsan beyni çünkü hep tehlike arıyor. İnsan beyni mutluluk için değil, hayatta kalmak için evrimleşmiştir. Yani beyin ana sorusu şu oluyor beynin: güvende miyim? Evet. Eğer çocuklukta, ailede, ilişkilerde, yaşamın herhangi bir döneminde beden uzun süre güvende hissetmediyse beyin bunu unutmuyor. Çünkü beyin şunu diyor: bir kere olduysa tekrar olabilir. İşte burada travma dediğimiz şey başlıyor. Travma illa büyük bir olay da değil. Travma şudur: bedenin... Evet, biraz epigenetik hakkında bilgi vermek için bu videoyu hazırladım. Epigenetik ama psikoloji, klinik psikoloji dersleri ve eğitimleri başlayacak ileride. Daha önce 5-6 yıl önce DNA değişimiyle ilgili bir video hazırlamıştım zaten size. Onu da izleyebilirsiniz. Epigenetiği duymuşsunuzdur internette, belki karşınıza çıkmıştır bir şekilde. Epigenetik, DNA dizisi değişmeden genlerin açılıp kapanmasını sağlayan biyokimyasal mekanizmaların tümüdür. Genetik donanımsa epigenetik yazılımdır. Aynı DNA'ya sahip iki hücre düşünün. Biri beyin hücresi, diğeri karaciğer hücresi. Fark DNA'da değil, hangi genlerin susturulduğunda bu işlemede, bu yazılıma da epigenetik bakıyor. Yani insan DNA'sının %99'u aynı. Seni sen yapan şeyin büyük bir kısmı epigenetik ayarlar oluyor. Epigenetik bizim DNA'mızın ayar mekanizması gibi düşünün. Buradaki ilginç detay, sigara, hava kirliliği, stres metilasyonu değiştiriyor.
DNA'ya metil grup CH3 ekleniyor ve gen kapanıyor. Özellikle kanser, yaşlanma, travma sonrası değişimler gibi. Metilasyon bazı durumlarda nesiller boyu aktarılabiliyor. Yani DNA bir kader kitabı değil, epigenetik o kitabın hangi sayfalarını okuyacağınızı belirliyor. Atalardan aldığın sadece genler değil, susturulmuş hikayeler de olabiliyor. Yani işin özeti. Yani insan DNA'sı 3 milyar harften oluşuyor yaklaşık olarak. Ama seni sen yapan şey bu harflerin kendisi değil. Epigenetik genlerin üzerinde duran görünmez minik minik anahtarlardır. Yani işin özeti DNA piyanoysa genler tuşlar, epigenetik hangi tuşa basıldığı, yani anlaşılacağı şekilde, hani anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Mesela tek yumurta ikizleri aynı DNA'ya sahiptir ama biri depresyona girerken diğeri girmez. Sebep epigenetik farklılaşmadır. Metilasyonu biraz açabiliriz. DNA metilasyonun kapatma sistemidir. DNA'nın üstüne çok küçük kimyasal notlar yapıştırılır. Bu notlar der ki bu gen konuşmasın. Kim metilasyonu değiştirirse mesela kronik stres değiştirebilir, yalnızlık metilasyonu değiştirebilir, sigara, korku, uykusuzluk, depresyon. Senin anlatmadığı bir detay var. Metilasyon bazen geri alınamaz. Yani çocukluk travması hayat boyu gen susturulabilir. İşte burada bizler devreye giriyoruz. Şimdi bazı zincirler var. Bir düşünce DNA'yı doğrudan değiştirmiyor. Ama ne yapıyor? Hormonları değiştiriyor. Hormonlar epigenetik enzimleri değiştiriyor. Bu bilimsel bir zincir. Düşünce, kortizol, ondan sonra gen susturmaya kadar geliyor. Mesela fare deneyini biliyorsunuzdur belki. Anne fareden korkuyor. Onun yavrusu hiç yaşamadan korkuyor. Sonra torun bile korkuyor. Yani bu böyle zihin, duygu ve epigenetik zinciri diyoruz biz buna. Yani korku öğrenilmiyor, ne oluyor? Aktarılıyor. Mesela epigenomu etkileyen bazı besinler de var. Onlardan da eğitimlerde bahsedeceğiz. Tabii benim uzmanlık alanım değil ama epigenetik derslerinde beslenme, yaşam kalitesi bu tarz şeyler çok önemli. Brokoli, Uzun süre aç kalmak, açlık, omega 3 açlık uzun yaşamı sağlıyor. Brokoli de kanseri baskılayıcı genlerin aktifleşmesini sağlıyor. Birçok yiyecek ve doğal gıdalar bizim yaşam kalitemizi ve genetik yapımızı haliyle etkiliyor. Yani sizin kral ya da kraliçe olmanızın sebebi genetik değil, çevre kral ya da kraliçe haline <laughs> getiriyor sizi. Şimdi benim ilgi alanım travma, farkındalık ve epigenetik. Yani geçmiş seni nasıl şekillendirdi, bugün onu nasıl dönüştürebiliyorsun? Gözlem ve gözlemci etkisiyle bir psikoloğa gittiğin zaman rahatlamanın ve değişmenin sebebi, aynı zamanda ben spiritüel koçluk da yaptığım için enerji çalışmaları, metafizik, bunların hepsinin eğitimini aldığım için hepsi ortaya karışık çok güzel bir hızlı sonuçlanma sağladığı için çok fazla danışanım olduğu ve hepsi de %100 iyileşme ve hayatında istediği her değişimi yaşadığı için ve ben bunları bizzat kendim aileme uygulayıp kendimle birlikte, yani önce kendimde denediğim uygulamaları ve meditasyonları, kendimin yarattığı meditasyonları, özellikle çember meditasyonu var. İşte yıllar önce, çok çok yıllar önce bağ kesme ve melek çalışmaları yaptığım meditasyonlar var. Aynı zamanda DNA'nın değişebileceğini söylediğim 6-7 yıl önce, daha bu epigenetik çok söz konusu değilken onları DNA'yı değiştirebileceğimizin sözünü vermiş olduğum bir video var. Onun için bu epigenetiği ve psikolojiyi sizlerle paylaşmak istedim. Yani benim hedefim tedavi, şifa ve genetik değişim. Yani bunu sağlayabiliriz. Hem de yeni yıl tatiline geldi bu videoyu çekmem. Tabii ki uzun zaman oldu. Kaç yıllardan bahsediyoruz. Verdiğim sözü gerçekleştirmek adına, sözümün eri olmak için size bu videoyu çekiyorum. Kısa bir bilgi vermek istedim. Ama eğitimlerimiz başlayacak. Özel eğitim vereceğim. Az kapasiteyle başlamak istiyorum. Alanlar oldu. Yorumlarda yazabilirler. Eğitimlerde yani bir tane eğitimi alıp çok hayatında değişim yaşayan çok danışanım oldu. Birebir eğitimleri alıp. Şimdi bu eğitimde neden böyle hissediyorum sorusunun cevabını alacaksınız. Kendini nasıl suçlamayı bırakırsın? Travmaların senin kişisel mi yoksa gerçekten atalardan, dedelerden epigenetik, genetik aktarımla mı oldu? Acaba benim farkındalığımla Sana farkındalık yarattığımda bu değişimi anında yaratabilir miyiz? Bu tarz soruların cevabını alacaksınız. Kendi kendinize eğitmeye devam edeceksiniz. Şimdi bugün burada nasıl değişirsin anlatmayacağım. Önceden neden böyle olduğunu konuşacağız. Çünkü anlamadan değişim kesinlikle olmaz. Birçok insan hayatı boyunca şunu soruyor. Neden böyle, ben böyle hissediyorum? Her şey yolundayken neden içim sıkılıyor? Neden aynı ilişkileri tekrar tekrar yaşıyorum? Neden hep tetikteyim? Neden bundan korkuyorum? Hiç olmadık zamanda benim mesela yılandan neden korkuyorum? Fareden neden korkuyorum? Benim fare korkum vardı bu arada. Çoğu kişi bunun cevabını kişiliğinde arıyor. Ben zayıfım, ben kötüyüm, ben hassasım, ben duygusalım gibi. Ama bugün sana şunu net söyleyerek başlamak istiyorum. Sorun kesinlikle kişilik değil. Sorun sistem. Bizim oluşumumuz, bizim sistemimiz. Auramızdan, yani enerji alanımızdan bilinçaltımıza, genlerimize, epigenetiğimize bakıyor. Sorun sistemde. Kesinlikle kişiliğinize değil. Bunu bilmenizi istiyorum ya. İnsan beyni çünkü hep tehlike arıyor. İnsan beyni mutluluk için değil, hayatta kalmak için evrimleşmiştir. Yani beyin ana sorusu şu oluyor beynin: güvende miyim? Evet. Eğer çocuklukta, ailede, ilişkilerde, yaşamın herhangi bir döneminde beden uzun süre güvende hissetmediyse beyin bunu unutmuyor. Çünkü beyin şunu diyor: bir kere olduysa tekrar olabilir. İşte burada travma dediğimiz şey başlıyor. Travma illa büyük bir olay da değil. Travma şudur: bedeninde tamamlanamayan ve tanımlanamayan bir strestir. Belki eski hatıralarla %80'i tanımlanır ama tamamlayamaz. Bu da travma olur. Ve bu stres sadece zihinde kalmaz, sinir sisteminde, hormonlarda ve en sonunda hücrelerine kadar iniyor. İşte burada da epigenetik konumuz tekrar psikolojide devreye giriyor, değil mi? Epigenetik çok basit şey söyler. Genler kader değildir. Genlerin nasıl çalışacağı yaşadıklarınla şekillenir. Bunu şöyle düşün. DNA kitap gibidir. Ama bu kitabın her sayfası her zaman okunmaz. Epigenetik Bu kitabın üzerine yapıştırılmış post-it notlarına benzer. Yani bazı notlar der ki bu sayfayı açma, bu gen sessiz kalsın, tehlike var, alarm var, aman sakın. Ve bu notlar özellikle uzun süreli stres altındayken de yazılıyor. Şimdi stres bedende ne yapıyor? Bir insan uzun süre stres altındaysa kortizol düşüyor, sinirsistemi sürekli alarmda kalıyor, hücreler tehlikedeyiz, tehlikedeyiz, tehlikedeyiz mesajı veriyor. Hücreler düşünemiyor, hücreler hissediyor. Hücre için gerçek tehlike, hatırlanan tehlike ve hayal edilen tehlike aynı biyolojik etkiyi yapıyor. İşte bu yüzden artık geçti demek yetmez. Çünkü beden hala oradadır. Beden oradayken hücreler oradadır ve hücreler sürekli kayıt ve tehlike altındadır. Böyle algılar. Bazı duygular vardır çok yoğun ama sebebi belirsiz. Sana ait gibi ama kökü sende değil. Bilim şunu gösteriyor. Uzun süreli travmalar epigenetik izler yoluyla nesiller boyunca aktarılabiliyor. Yani annenin taşıdığı korku, babanın bastırdığı öfke, dedenin yaşadığı hayatta kalma stresi, bunlar DNA'ya değil epigenetik işaretlere yazılıyor. Evet, bu şu anlama gelmez. Biz mahkumuz, biz esiriz, biz köleyiz ve bunu değiştiremeyiz anlamına gelmiyor. Çünkü yük sadece sana ait değil. Ve bu bilgi insanın omuzlarından büyük bir suçluluğu da alıyor. Evet, demek ki biz mahkum değilsek değiştirme imkanına da sahibiz. Burada en önemli nokta farkındalık. Benim danışanlarıma yarattığım, yaşattığım şey önce farkındalık. Bu cümleyi neden kullandın? Neden burada böyle düşünüyorsun? Bir farkındalık yarattığınız zaman hücreler uyarılıyor ve hızlı bir iyileşme gerçekleşiyor. Şimdi DNA'yı sihirli bir şekilde farkındalık değiştirmez. Geçmişi de silmez. Ama sinirsistemine yeni bir deneyim yaşatır. Yani bir yenilik geliyor algısı yaratır. Farkındalık anında sizde şu etkiyi yapar. Şu anda evet güvendeyim, beni anlayan birisi oldu ve bana güzel yeni bir deneyim yaşatıyor. Kortizol düşer, sinirsistemi regüle olur, hücreler tehlike geçti sinyalini almaya ve dağıtmaya başlar. Çünkü epigenetik hangi ortamda yaşadığınıza göre genleri ayarlar. Değişim ne yapar? Birden değil, yavaş yavaş başlar. Birçok kişi şunu soruyor. Anladım ama neden hemen değişmiyorum? Neden hemen her şey olmuyor? Sihirli değnek böyle kalemimle yapmıyorum. Beden çünkü hızlı öğrenmiyor.
Bunun da araştırmaları var. Neden 21 gün, 40 gün, 3 ay ve 6 ay ya da 1 sene veriyoruz? Bu değişimler bedeniniz yavaş algıladığı için. Yoksa siz bilincinizde ya da bilinçaltınızda hızlı değişimler yapabiliyoruz ama hücreleriniz yavaş ikna oluyor. Hücreler ikna istiyor. Güven tekrar tekrar yaşatıldıkça hücreler artık kendini tehditte algılamıyorlar ve artık ne yapıyorlar? O rahatladık, güzel, tehlike yok. Biyoloji meselesi bu. Bu biraz karakter meselesinden çıkıp bir biyoloji meselesine giriyor. Sizin şanslı olup enerjinizin yüksek olup olmadığından değil ki enerji terapisti olarak bunu söylüyorum. Dışarıda gezen böyle saçma sapan videolara inanmayın. Öyle birden bunu söyleyeyim, işte şu videoyu izleyin, bu videoyu hemen kapatma, beni izlemen gerekiyor. Şimdi şu anda olacak falan değil. Tabii ki olur, olur. Çok fazla isterseniz ve o anki genetik yapınız buna müsaade ettiyse, daha önce siz ikna ettiyseniz o da olabilir. Hayır demiyorum. Ama %80 hayır diyebilirim bunlara. Böyle saçma sapan videolara inanmaktansa bilimin, gerçekliğin bize ne söylediğine, ne aktardığına ve bizim de bununla birlikte bilincimizle, aklımızla nasıl ilerleyebileceğimizi araştırıp bakmanızı istiyorum. Bu bir karakter meselesi değildir. Bu bir biyoloji meselesidir. Yavaşlık bozukluk değil, güvenli bir ilerlemedir. Yani ben böyleyim değil, bana böyle oldu. Yani bu işte anlatımın kalbi burası. Ben böyleyim, değişmem. Hayır. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Sen kaygı değilsin, sen travma değilsin, epigenetik bir yük değilsin, mahkum değilsin. Bunlar yaşadıklarının bedendeki izleri ve izler fark edilebilir, düzeltilebilir, düzenlenebilir, ilişkilerin değiştirilebilir. Yani bunları zorlamadan, yormadan kendine, kendi genlerinin bile değiştiğini aldığın eğitimlerde, araştırmalarında kendin de araştırabilirsin. Artık elinizde hepinizin internet var. Ben genlerimi, epigenetiğimi nasıl kodlarım değiştiririm. Yani kapalı ve susmuş olan genlerimi nasıl aktive ederim ki ileriki videoda buna söz vereyim. Ama bu da 5-6 sene sonra olabilir ya da eğitimlerde verebilirim. Çünkü belki de kapanmış olan şu an %2'sini kullandığımız söyleniyor DNA'mızın. Diğer geri kalan %90 bilmiyoruz. Kapalı, susturulmuş. Acaba o epigenetik kodlar açıldığı zaman bizde nasıl yetenekler olacak? Bunları konuşuyor oluruz.
Geçmiş seni etkiledi. Bu inkar edilemez. Ama bugün bedeninle kurduğun ilişki yarın seni etkileyebiliyor. Bu bir mucize değil. Bu bir biyoloji. Ve belki de ilk kez şunu söyleyebilirsin. Sorun ben değilim. Sistemin sadece uzun süre hayatta kalmaya çalıştı ve tehlike anında seni korkutarak sindirdi. Bu bir mucize değil arkadaşlar. Bu bir biyoloji, psikoloji, özellikle benim alanım ve ben sizlere bu konuda yardımcı olmak için eğitimleri başlatıyorum.